Merhaba arkadaşlar. Bugün Hatay'dayız. Arkadaşlarım var. <laughs> Hamakta onları sallıyoruz. <laughs> Hamakta onları sallıyoruz şimdi.
Bırak gerçekten ya.
İsmimi söyleme.
Ben tamam.
<laughs>
Götümden kıvılcım çıkıyor. Oh. Çok iyiydi.
İyi miydi?
Şimdi bırak yap.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi de bu geçti.
Kuru fasulye pilav günü. Allah!
Bırak sen, ben de öyle yaptıydım var ya, ben de.
Kara geceler. Aa!
Götten kıvılcım çıkıyor ama.
<laughs>
Böyle hem de eşek kadar kıvılcımlar. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Allah!
Ahmet sen de.
Hayır.
Çok hızlı sallama. Çok hızlı sallama. Çok hızlı sallama. Bak çok hızlı sallama lan. Lan.
Evet arkadaşlar, Ahmet öldü.
Ben de.
Lan. Çok az oldu lan.
Ben de.
Bu da Mehmet.
Neyse. Dur dur.
Evet, bizim abimiz, büyüğümüz, en boylumuz. Bu da boysuzumuz.
Evet lan. Bu da bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Lan ne bilmem nesi ya.
Hadi geç.
Sıra bende.
Ben de.
Hoppa.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, Ahmet'in
Gücü.
yok.
Ben gülmekten şey yapamam ki.
Allah! La ilahe illallah. Ah! Götüme iğneler batıyor.
Ben bilerek çok hızlı sallamıyorum. Yoksa nasılsınız Burak Bey?
Au! İyiyim, sen nasılsın? Kameraman, bunun gücü yetmiyor. Sen de yardım et.
Bunu nereye koyayım?
Ver. Ver ver bana. Ver.
Nereye koyacağım?
Ben tutarım.
Sen çek.
Evet.
Şeker yiyoruz. Şeker, şeker.
Bana da ver.
Sana yok.
Ne olursa bak.
Var mısın?
Nasıl sallam?
Sende vardı.
Yedik ya.
Evet,
Bende var ama Yiğit'e vereceğim.
Ver.
Hızlı sallamam bak ben size.
Sen iki tane yemedin mi?
He.
Tamam ben de ikinciyi.
Hop, bu ne?
Sen bitti.
Bu ne?
Bu kuru fasulye pilav.
Dur, kamera nerede? Kankam.
Kamerayı görmeyen insan dünyada göremiyor.
<laughs> Nereden çıkıyor bu? Bu ne?
Çekiyor mu?
Çekiyorum.
Bu ne? Al al. Al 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 al. <laughs> Mehmet al.
Aa! Oh!
Mehmet al. Ne alat ki alat ki.
Haydi kapat.
<laughs> Kapatmam.
Kapat haydi.
Hadi bay bay.